Okyanusun güneşli yüzeyinden derinlere doğru yolculuğumuza başlıyoruz. Işığın kaybolduğu alacakaranlık kuşağına giriyor ve ilk biyolüminesans parıltılarını görüyoruz. Güneş ışığının asla ulaşamadığı, mutlak karanlık ve basınç altındaki abisal bölgeye varıyoruz. Karanlığın içinde bir fener balığının avını çeken o tek, hipnotize edici ışığıyla karşılaşıyoruz. Bir vampir mürekkep balığının parlayan pelerinini açtığı hayaletimsi canlıların dansına tanık oluyoruz. Binlerce organizmadan oluşan, yaşayan bir takım yıldızı gibi parlayan dev bir sifonofor görüyoruz. Okyanus tabanındaki bir hidrotermal bacadan gelen ısıyı ve titrek parıltıyı fark ediyoruz. Yerin kalbinden gelen aşırı sıcak, siyah suyu püskürten devasa kara bacalara ulaşıyoruz. Bacaların etrafında güneş ışığı olmadan kimyasal enerjiyle yaşayan dünya dışı bir ekosistemi keşfediyoruz.